Balıkçılar! Var balık var. Tazesi burada abi. Buyurun abi. Var balık var.
Ne kadarmış balık?
yirmi lira abla. Palamut, hamsi, sardalya, uskumru. İlhan abi.
Mert Akgün, yirmi yaşındayım. Çocukluğumdan beri bu işi yapıyoruz. Babadan geliyor bu meslek. Nesilden nesile gidiyor. Daha çok sardalya hamsi balığımız satılıyor. Bu aralar fazla e, bolluk olmadığı için denizlerde pahalı oluyor balıklar. Önceki seneye göre e, beş lira on lira daha fazla. Çünkü fazla balık çıkmıyor. O da şu nedenden. Balık tutma yasağı geldiği zamanlar balığımız maalesef tutuluyor. Yani balığımızın çoğalacağı zaman balık tutulduğu için balığımız azalıyor. Her sene denizlerimize daha az balık oluyor. Bu yüzden daha pahalı oluyor. Halkımız da bu yüzden çok fazla şikayetçi. Keşke bize gelse, elimizden gelse beş lira on lira satabilsek ama maalesef sardalya fiyatlarımız on beş yirmi, hamsi fiyatlarımız yirmi yirmi beş. Balıklar elimizden geldiğince taze satmaya çalışıyoruz. Diğer güne balık bırakmıyoruz. Satacağımız kadar balık alıyoruz. Halkımız şu an haberlerden gördüğü kadarıyla palamut bolluğu var sanıyor ama maalesef öyle bir şey yok. Palamut bekliyoruz. İnşallah palamut bolluğu yaşanır da e, palamut koyabiliriz tezgahımıza.
Yağmur bekliyoruz. Yağmur.
Yağmur bekliyoruz. Eğer yağmur yağarsa, çünkü palamut balığı e, yağmuru seven bir balık. Daha çok büyür, daha çok çoğalır.
Bol olur. Halkımız bol yer.
Biz de biz de bekliyoruz. Şu an e, üç yüz elli dört yüz gram palamutlar.
Halk, halkımız bol yer.
Tezgahımızı elimizden geldiğince fazla almaya çalışıyoruz. Satışlarımız şu an e, hastalık sebebiyle fazla yok maalesef. Ama inşallah iyi olur, daha iyi olur. Elimizden geldiğince e, Bandırma, Marmara balığı koymaya çalışıyoruz. Ege balığı koymamaya çalışıyoruz. Milletimiz daha çok büyük olduğu için Ege balığı seviyor büyüklüğünden dolayı ama maalesef tadı tuz oranından dolayı e, tadı düzgün olmuyor. Elimizden geldiğince Marmara, Karadeniz, şu an Karadeniz zamanı değil ama e, bir ay sonra, bir buçuk ay sonra Karadeniz'den güzel balıklar çıkar. Allah'ın izniyle o zaman da Karadeniz'e dönüyoruz. Şu an e, denizimizde fazla çeşit maalesef balığımız çıkmıyor. Daha önceki se-, e, senelere dönersek eğer, o zaman için tezgahımızda bol çeşit balığımız oluyordu. yirmi beş, otuz, otuz beş çeşit balığımız bulunuyordu. Şu an maalesef fazla balığımız yok. Fazla çeşit yok. Biz de isteriz fazla çeşit olsun. İnsanlarımız fazladan, e, istediği balığı alabilsin.